Andımızla ilgili bir tartışma var. Ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli bu andımızla ilgili Danıştay'ın verdiği andımızın okullarda okutulmamasına dair karar için pimi çekilmiş bomba diyerek bir mesaj verdi.
Papaz kararına ses çıkaramayanlar andımızın okunacağını duyunca ayağa kalkmışlar.
HDP'li bölücülerin fezlekelerinin TBMM'ye gönderilip milli dayanışma şuurunun çelikleştiği bu günlerde öğrenci andı kararı pimi çekilmiş bir bombadır.
Burada muhatap Sayın Erdoğan'dır. Danıştay'a mesaj vermek bir şey ifade etmez. Esas mesajı alması gereken Tayyip Erdoğan olduğunu düşünüyorum.
Eski MHP'li Erhan Usta Bahçeli'nin ant çıkışının hedefinde Erdoğan olduğunu söylüyor. 23 Ekim 2018'deki MHP grup toplantısını da hatırlatarak o gün Bahçeli öğrenci andının okutulmaması üzerinden AK Parti'ye ve Erdoğan'a sert sözlerle yüklenmiş, aynı konuşmasında Cumhur İttifakı'nı bitirmişti.
Bu kronikleşmiş süreci uzatmanın anlamı ve alemi yoktur. Herhangi bir ittifak beklentimiz, ittifak arayışımız, ittifak niyetimiz geldiğimiz bu aşamada artık kalmamıştır.
Bahçeli'nin o konuşmasını bütün grup ayakta alkışladı. Ben de o gün divan başkanıydım.
2013 yılında çözüm süreci yürütülürken Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönetmelik değişikliğiyle öğrenci andının okullarda okutulması yasaklandı. Türk Eğitim Sen'in Danıştay'a açtığı davada 2018 yılında karar çıktı. Öğrenci andı tekrar okutulmalı dedi Danıştay.
Elbette Türk'üz, Türkçüyüz.
İstiklal Marşımız dışında bir ant tanımıyoruz, tanımayacağız.
Türk'üm demek ayıp mıdır? Doğruyum demek yanlış mıdır?
23 Ekim 2018 tarihli grup toplantılarında ant tartışması üzerinden Cumhur İttifakı'nın iki ortağı karşı karşıya gelmiş, Bahçeli aynı konuşmasında ittifakı bitirmişti. Sonrasında yeniden birliktelik sağlandı. Ant tartışması tarafa kalktı. Ancak 2 yıl sonra Danıştay İdari Davalar Kurulu'nun andı yasaklayan kararıyla Bahçeli yine ses yükseltti. Bu kez andın kaldırılmasına taraf olan Cumhur İttifakı ortağına değil, Danıştay'a.
Yaklaşık 2 yıldır bekletilen bu davanın bir anda karara bağlanarak servis edilmesi maksatlıdır, marazidir, melun bir hevesin ve hedefin işaretidir. Danıştay skandal bir karara imza atmış, milli gerçeklerle çatışmıştır. Öğrenci andı kararı pimi çekilmiş bir bombadır.
Mesajı alması gereken Sayın Erdoğan'dır.
Bahçeli'nin 23 Ekim 2018 tarihinde ant tepkisiyle ittifakı da bitirdiği grup toplantısında grup başkan vekili sıfatıyla oturan Erhan Usta o günün en yakın tanığı. MHP liderinin bugünkü ant kararı pimi çekilmiş bomba ifadesinin de Erdoğan'a mesaj olduğunu söylüyor. Kulislerde Cumhur İttifakı cephesinde yeni bir dönemin işareti mi sorusu soruluyor.
MHP'nin alacağı tutuma bağlı. Sayın Bahçeli isterse andımızın tekrar okutulmasını sağlayacak Cumhur İttifakı içerisinde bir güce sahip.
Biraz da siyasette andımız tartışması.
Yeni hakimler Erdoğan'ın talimatıyla geldi ve andımız kaldırıldı. Ben tahmin ettiğime göre Bahçeli'nin de tahmin etmesi lazım.
Danıştay bu yanlıştan dönmeli. Türk milletinin emanetleriyle oynamaktan vazgeçmelidir.
Danıştay'a hakimi tayin eden kim? Kumpası ayarlayan kim? Erdoğan. E sen kalkmışsın Erdoğan'ı değil Danıştay'ı suçluyorsun. Andımızın okunmasını istiyorsan yapacağın çok basit bir şey var. Açarsın Erdoğan'a telefon. Bu and okunmadan kusura bakma biz bir daha bir araya gelemeyiz.
Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'nun öğrenci andını kaldıran kararı sonrası Danıştay'a tepki gösteren Bahçeli muhalefetin hedefinde. Kılıçdaroğlu Bahçeli'ye Danıştay'a değil ara Erdoğan'a söyle dedi. Hatta Cumhur İttifakı'nı bitirme gerekçesi olarak gösterdi. Bahçeli değil ama AK Parti sözcüsü Ömer Çelik yanıt verdi.
Danıştay 2 yıl bekledi. 4 hakimi değiştirdiler. Yeni hakimler geldi oraya. Erdoğan'ın talimatıyla geldi ve andımız kaldırıldı. Andımızı kim kaldırdı? Cumhur İttifakı kaldırdı.
Kılıçdaroğlu'nun sahiplendiği ittifakın siyasi tutkalı yok. Bu yüzden kendi çatlaklarını kapatmak için Cumhur İttifakı'na saldırıyor. Cumhur İttifakı dimdik yol yürümeye devam ediyor.
2013 yılında Erdoğan bölücü terör örgütüyle masaya oturdu mu? Oturdu. Onların şartı neydi? Andımızı kaldıracaksınız. Erdoğan'ın talimatı üzerine andımızı kaldırdılar.
Kılıçdaroğlu her türlü siyasi iddiayı terk etmiş, tek vazifesi Cumhur İttifakı'nı zayıflatmak olan bir misyon peşinde koşuyor. Kendisine biçtiği yegane misyonun Cumhur İttifakı içerisinde çatlak aramak olduğunu görüyoruz. Oysa çatlak Kılıçdaroğlu'nun kendi ittifakındadır.
Andımızın yasaklanması ile ilgili gerçekten bağırmak istiyor musunuz? Geçin bir aynanın karşısına, kendinize bağırın. Bu davayı açan Cumhur İttifakı'nın Milli Eğitim Bakanlığı.
Millet İttifakı ortağı İYİ Parti de CHP ile aynı görüşte. Öğrenci andını AK Parti kaldırdı. Bahçeli ittifak ortağına sormalı diyor. Kılıçdaroğlu, Bahçeli gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da ant konusunda açıklama bekliyor.
Vatanını milletini seven bütün kardeşlerime seslenmek istiyorum. Bahçeli'ye de seslenmek istiyorum. Sayın Erdoğan andımızın hangi cümlesinden rahatsızdır? Çıksın açıklasın. Bekliyoruz bunu.